Brawl Stars'a başlangıcımızın 7. gününden cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Bugün Mortis ile oynuyoruz. Mortis'i yükseltmeyle başlıyorum. Bu kadar yükseltme yeterli. Zaten daha fazla yükseltemiyoruz. Tek hesaplaşma ile ilk maçımıza giriyorum. Maçımız başladı. Vuruşu çok yavaş yüklenen bir karakter ya. Tüh. Vur kaç vur kaç oynayacağım. Bu karakter öyle bir karakter çünkü. Ultisi nasıl bir şey ki? Hayır kaç. İlk maçımızı aldık. Bir enderimiz var. 50 altın çıktı. Bir düello oynayalım bakalım Mortis'le. Bayağı iyi vuruyor hasarı ama biz daha iyi vurduk. İkinci karakteriyle geliyor. Şöyle rakibin üstüne üstüne direkt ultiyle başlasam ya da ulti canımızı da dolduruyor. Biraz canımız indikten sonra kullanmak daha mantıklıydı ve almayı başardık. Bir elde soygun gireceğim Mortis'le. Farklı modlara oynayacağız. Şuna bir vursam güzel olacak. Aldım onu da. Biraz can bastım. Uzaklaştım. Devam ki. Aldık. Şimdi knockout oynayacağım bir de. Geri çekilmem lazım. Canım çok az. Bir tane kaldı. Bu modda ölmemem gerekiyor çok fazla. Son kişiyi de aldık ve maçı kazandık. Bir ender. 25 güç puanı. Elmas kapmaca oynayacağım. Şöyle arkadan saldıracağım ona. Hayır. Vur şuna bir tane. Aldım. Ah be. Abi oraya çok kötü bırakmış onu ya. Hayır. Şöyle bir yaracağım orayı. Geri sayım başlattık. Geri çekileceğim.
Risk almaya gerek yok. Biraz daha geri çekiliyorum. Şu dikenlerin ardına gideceğim. Bir saniye ve son anda. Biraz risk aldım. Sonda gerek yoktu ama olsun. Bu maçı da kazanmayı becerdik. Şimdi biraz tek hesaplaşmaya devam edeceğim. Direkt şunun üstüne çökeceğim. Geliyorum kankam. Abi o hasar niye işlemedi? Vurdursam. Güzel. Bu ne yapıyor lan? Bir durdu. Ben de durdum ama üstüne çöktüm. Ben bunu alırım. Aldım. Tamam. Şöyle o ultiyi sonradan açacağım. Biraz canım insin. Şöyle hem can basarım. Hızlı bir şekilde onu da aldık. Güzel ilerliyoruz. Direkt şunun üstüne gideceğim. Aldık. Şunun üstüne zıp diye atlasam bir alırım. Aldım. Bir can bassak. Bastık. Direkt üstüne yürüsem. Oo, birebir kaldık ve aldım. Güzel, Mortis'e bayağı alıştım. Şöyle bir vurdursam, bir de buna vurdursam, bir de şunu alsak hadi. Aldık. Çok iyi. Hop hop hop. Alın kanka onu. Yeniden doğmasındansa. İkisini bir biçtim. Şöyle bir vuracağım. Biraz canım insin. Güzel can bastık. Artık alamazlar. Tek kaldı. Bayağı bir alıştım Mortis'e. Çökeceğim üstüne. Aldım. Hop. Bunu da aldık. Bütün savaşçılar burada. Kaldık 3 kişi. Onlar biraz birbirini yesin. Edgar'a saldıracağım önce. Aldım onu. Arkadaşlar günün sonundan tekrardan merhaba. Mortis'i 22. kademeye kadar ulaştırdık ve bir sürü ödülümüz geldi. Ödülleri bir toplayalım. Penny açılmak üzere. Şimdi açılır muhtemelen ödüllerle. Güzel. 400 kredimiz daha var ve Penny açıldı.
Devam ediyorum. Yeni bir destan. Bunlardan hangisini seçsem bilmiyorum. Ben bunları bir deneyip tekrardan geleceğim. Arkadaşlar 3 karakteri de denedim. Stu ve Pam arasında kararsız kaldım ama Pam'ı seçeceğim. Daha ödülümüz var. Ender, Süper Ender. 200 XP. 200 daha altınımız oldu. Aslında 4000 kupaya da az kalmış. 4000. Kupa ödülünü de alsam iyi olurdu. Neyse bir dahaki videoya artık. Bugün savaşçı sayımızı da 19'a çıkardık. Mortis karakterini 6. seviye olmasına rağmen 22. kademeye çıkardım. Savaştığım diğer savaşçılar 11. seviyeydi. Ben 6. seviyeydim. Bazen tek bile yiyordum. O yüzden son kademelerde, çalılarda, gerilerde oynadım. Tek yememe ve güçlü savaşçılarla oynamama rağmen Mortis karakteriyle 22. seviyeye geldim. Bu arada 21 abone olmuşuz. Abone olan herkese teşekkür ederim. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalın gelişimi için aboneler çok önemli. Bütün destekleriniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.